Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Ocak ayı tabak fallarınızı yapıyorum. Kova Burcu. Arkadaşlar Kahve Faslı'da da 2026 dağılım açılımlarınız var. Burç burç, ay ay. Kendi burçlarınızı dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bireysel danışmanlık veriyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan benimle iletişim kurmak isteyen gönül dostlarımı sevgiyle bekliyorum arkadaşlar. Evet, Kova Burcu şöyle bir bakalım, bir bakalım. Sanırım çevreyle bir halay çeken, omuz omuza veren bir destek görebilirsiniz. İnsanlar sizin için bir destek, size destek verebilirler. Siz onlara destek verebilirsiniz. Burada nedir? Burada biz size artık umut ettiğiniz, belki de bir şifa aradığınız bir konuyla ilgili çok fazla destek görebilirsiniz. Yani ummadığınız kadar destek görebilirsiniz. Yakın bir zamanda bir düğün, bir olabilir arkadaşlar. Böyle bir kara, hani çevrenizde bir yere davet edilip karışabilirsiniz. Halay çeken insanlar var. Burada sadece kendinize odaklanmışsınız artık. Ne istediğinizi biliyorsunuz ve hayatınızda yalnız kalmak istemiyorsunuz. Kucağınızda çocuklarla ilgili veya bir çocuk sahibi olma isteğinizin de olacağını gösteriyor ileriki süreçlerde. Kendi çocuğunuzu böyle yeni evliyseniz çocuğunuzu kucağınıza almak isteğinizin olacağını gösteriyor. Yine burada baktığımda özellikle tabii ki burada özellikle kendi içinize de dönmüşsünüz. Kendi o içinizdeki çocuğun da ne istediğine bakıyorsunuz. Ve o içinizdeki çocuğun mutlu etmek istiyorsunuz ve mutlu olmak istiyorsunuz. Burada kendinize yol arkadaş, can arkadaş, işte karşı karşıya böyle bakarak kendinize bir yol arkadaş da istiyorsunuz. Yani enerjinizi artık başkalarına değil kendinize, hanenize harcadığınız gözüküyor arkadaşlar. Maddi konuda da yavaş yavaş güçleneceğiniz bir süreçler sizi bekliyor, bunu söyleyebilirim. Artık olayın tamamını görebiliyorsunuz. İşte perdenin arkasındaki olayları görebiliyorsunuz. Ne bileyim artık ve her şeyi bütünüyle görebiliyorsunuz. Bu dönemde baktığınız zaman her şekilde anlayıp görebiliyorsunuz. Hayatınızda bu dönemde hiçbir şeyin böyle saklı, gizli bir tarafta kalsın istemiyorsunuz. Ve bu konularla ilgili net istiyorsunuz. Hayatınızda ne olacağını bilmek istiyorum. Ne olacağını, nereye gideceğimi bilmek istiyorum. Hayatımla ilgili nasıl bir yol izlemem gerektiğini bilmek istiyorum. Yani benim için ne düşündüğünü bilmek istiyorum. Neye karar vereceğini bilmek istiyorum dediğim bir noktadasın. Ve bunu artık tamamıyla görmek istiyorsun. Karşındaki insana buradaki durum karşındaki insana fazlasıyla böyle merhametine dokunuyor olabilirsin. İç sesine dokunuyor olabilirsin. İçindeki o çocuğa dokunuyor olabilirsin. Tamamıyla burada vicdanına dokunuyor olabilirsin diyebilirim.
Ve bu konuyla ilgili de tamamıyla onun en zayıf noktasından yakalayabiliyorsun dedi ki buradaki durum. Bu konuyla ilgili de sen tamamıyla kendine, yani burada tamamıyla kendi hayatına, kendi merkezine tamamıyla odaklanmışsın ve karşıdaki kişiyi de kendi merkezine koymuşsun, odaklanmışsın gözüküyor bu konuyla ilgili. Bu da dualarının duyulacağını, ettiğin duaların duyulacağı gözüküyor. Belki de dilekler diledin, adaklar adadın. Bunların kabul olduğu gözüküyor arkadaşlar. Eğer bir şeyler yaptınsa bunların da kabul olduğu gözüküyor diyebilirim şu andaki hayatında. Bakın güvenilir. Belki bakım yaptırdın, spiritüel bir bakım yaptırdın, bir şey oradan belki bir ritüel öğrendin. Bu ritüellerin tuttuğu gözüküyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili özellikle içgüdülerine de kendine de güveniyorsun ve karşındaki insana da güvenmişsin ve onun yaptığı da tutmuş gözüküyor. Neyle ilgiliyse arkadaşlar. Evet, bir bakalım, bir bakalım. Şimdi özellikle Kova burcu. Birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta ve dördüncü hafta. Bakın yine büyücü geldi orada da. Bakın arkadaşlar, siz bir şeyler ya baktırmışsınız ya artık özellikle ya da baktırmak istiyorsunuz da olabilir. Sanırım biriyle bilgi almak için veya nasıl bir yol izleyeyim, ne yapayım diye veya birine bir ritüel yapmışsınız gözüküyor ve tutmuş da. Evet, bir bakalım birinci hafta. Evet, kurbağa ruhu, yenilenme bakın. Burada gerçekten kurbağa ruhu bakın sihirleri veya olumsuz şeyleri temizlendiğini, yenilendiğini gözüküyor burada. Burada düşünce temizliği olabilir arkadaşlar. Belki karşınızdaki kişiye uyum sağlayamıyordun. Onunla ilgili bir düşüncelerini temizledin. Artık her neyse endişelerin vardı, onları temizledin. Bir değişim yaptın, yenilendin, tazelendin ve artık burada konuşmalarınızda iletişim kurabiliyorsunuz. Kendinizi belki de karşıdaki kişiye net bir şekilde etki yapabiliyorsunuz. Çünkü burada sen zihin olarak, beyin olarak, düşünce olarak yenilemiş ve tazelenmişsin. Burada kılıçların uşağı iletişim, karşıdaki kişiye kurduğun iletişim geçerli oluyor. Söylediğin her şey karşıdaki kişiye geçiyor yani diyebilirim. Etki yapabiliyorsun.
Evet. Bakalım esneklik. Bakın hayatında çok güzel bir şekilde. Demek ki burada yaşam burada artısında sana esnek oluyor. Artık kırılma, dökülmeyeceksin, kırılmayacaksın, dökülmeyeceksin. Kadersel bir mucizeyle veya kadersel bir şansla yakalayacaksın. Sen esnek olduğun sürece, uyumlu ve esnek olduğun sürece de bir mucize yaşanacak hayatında. Kadersel bir değişim olacak dedi hayatında. Bunu göreceksin. Üçüncü hafta mutlu olacaksın dedi. Çok çok mutlu olacaksın. Muhabbetin, sohbetin artacak. Savaş arabası bir başarı elde edeceksin. İstediğin kişi sana geliyor dedi. Beyaz atlı prensin ve bu konuyla ilgili ne istiyorsan başarı elde edeceksin. Hayata evet diyorsun artık dedi bu dönemde. Karşıdaki kişi evet diyorsun. Belki de aşka doğru yelken açıyorsun gözüküyor. Evet, başarı ve kılıç kraliçesi. Yine burada bir başarı elde edeceksin arkadaşlar. Ve bu dönemde tuttuğunu koparacaksın. Kılıç kraliçesi de biraz öyledir. Tuttuğunu koparır. Zor bir karakterdir. Ne istediğini çok iyi bilir. Ondan sonra finansal konulara çok odaklıdır. Ayrıyeten kendini buradaki durum çıkarını çok düşünür. Çıkarını çok düşünür. Bu kişi ve buradaki durum kendinin nasıl bir başarı olacağını, nasıl başaracağını ve ne yaparsam başarılı olurum diye artık bu konuya odaklandığını ve tamamıyla bunu başarmak istediğini ve başarabileceğini de gösterir Kılıç Kraliçesi. Güçlü bir karakterdir. Nettir, söylediği keskindir ve bu konuyla ilgili de başarabileceğini de gösteriyor arkadaşlar. Büyük bir başarı elde edeceksin. Her ne istiyorsan bu konuyla ilgili başarı elde edeceksin. Özellikle Ocak ayı senin için belki de tahmin etmediğin kadar sürprizlerle, mucizelerle veya istediğin kişiyi sana tamamıyla getirecek ve senin konuşmalarının çok etkisinde kalan bir insan var burada. Fazlasıyla etkiliyorsun konuşmalarınla. Onu fazlasıyla etkiliyorsun. Esnek olmanla onu çok fazlasıyla değiştiriyorsun. Ve burada o kişiyi eyleme geçireceksin böylelikle. Savaş arabası. Mutluluğa doğru birlikte gidelim gibisinden eyleme geçireceksin. Ve bu konuda da tuttuğunu başaracaksın. İstediğine ulaşacaksın diyor buradaki durum. Evet.
Yani bu bir evlilik olabilir, bir çocuk olabilir, iş olabilir arkadaşlar. Her şekilde düşünebilirsiniz. Sağlık olabilir seni ve çevrende bütün herkes destekleyecek diyor. Yani burada herkes seni kabul edecek, isteyecek veya destekleyecek. Destek veren çoğu olacak yani. Destek çok göreceksin. Yani seni kabul edecek çok kişi olacak. Kabullenecekler seni gibisinden. Ne istiyorsan bu konu zaten senin artık burada birilerine baktırmana, ritüel yapmana, bilmem başka sihir yapmana, büyü yapmana hiç gerek yok gibi bir durum oldu orada. Yani burada zaten evren burada da seni bu konuda destekliyor zaten. Şanslısın yani, kader çarkı çıktı. Kadersel bir şanslısın. Kader burada destekliyor. Yeter ki sen diyor esnek ol diyor. Bazı yerde biraz esnek olabilirsen kader seni burada çok fazla destekliyor ve mucize olacak gibi gözüküyor. Evet. Ne istiyorsan ona doğru çok büyük bir başarı bir şekilde elde edeceğini gösteriyor. Kendine iyi bak, sevgiyle kal, hoşça kal.